Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün bir tane video atacağım. Çünkü bayağı bir meşguldüm. Biraz hastayım da. Uzun zamandır Brawl Stars'a, Brawl Stars'a girmiyorum ayrıca. Ben de Brawl Stars videosu çekeyim dedim. Bakalım arkadaşlar neler varmış. Alacağım şeyleri alalım. Ve, ve arkadaşlar ayrıca böyle bir şey, şeyler, başka şeyler de yapacağım söylemiştim. Onları da bir gün yapacağız. Mesela kostüm adlarını falan verecektim. Arkadaşlar bir kulübe bakacağım. Ben burada alttayım. Kulübün adı Ronaldo. Arkadaşlar. Ben ne zaman girmişim arkadaşlar? Arkadaşlar ben bayağı önceden girmişim. Herhalde arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, ben bunu şimdi iki saat aramak yerine oyuna girelim. İlk ne girsek? Neye girsek? Bence ilk aşamalı mı oynasak? İlk arkadaşlar aşamalı oynayalım. Gir bakalım arkadaşlar. Belki bugün hileli Brawl Stars videosu gelir. Bakalım. Neyse. Şimdi buna girelim. Bunu ben seviyorum. Açıkçası kötü değil. Hadi karşı takım seçin. Arkadaşlar iki saat seçmiyorlar. Ha, seçtiler sonunda. Biraz sesi kısacağım. Ben bazen ses gelmiyor. Onun için biraz sesi kıstım. Bu arada normale göre sesim daha farklı geliyor. Normalde böyle sesim gelmiyor. Ama mikrofonu da kullanamıyorum. Çünkü o yankılı falan geliyor böyle kötü. Kötü geliyor böyle. Arkadaşlar. Onu donduracağım. Hadi alırsın. Aa, arkadaşlar öldüm. Bir anda beni öldürdüler. Ee, gittim işte. Edgar'ın canı güzel duruyor. Ama bu Edgar oynayan iyi oynuyorsa eğer kazanabiliriz. Hadi bakalım. Yok, güzel oynamıyormuş. Ben daha iyi oynuyorum. Bu arada ben tek uzak mesafe almışım ama çok uzak bir mesafe değil. Ama adamlar bak iki metre uzağa vuran şeyler almış. Hele hele Piper Piper çok fena.
Arkadaşlar nasıl öldüm? Beni direkt öldürüyorlar ya. Bir kere daha gireceğim arkadaşlar. Biraz kötü oynadım bu sefer. Arkadaşlarım güzel değil ama. Ya karakterim bilmiyorum. Bu yeni sezon geldi herhalde. Bakayım. Yok. Üçüncü sezon başlamış. Üçüncüden dördüncü herhalde bilmiyorum. Bir bakalım, soygun ya da savaş topu gibi bir şey istiyorum. Ya abicim neden knockout getiriyorsun? Şimdi arkadaşlar bunu giyiyorum. Arkadaşlar ya. Hemen aldı. Aa, ben de bunu giyeyim. Arkadaşlar. Bir dakika, mesaj geldi. Neyse. Arkadaşlar. Bunu da gireceğim, sonra kapatacağım. Çünkü birazcık sorunlar var. Onun için bunu da oynayıp kapatacağım. Bu kısa bir video olacağını biliyorum. Ama yapabileceğim şey bu. Bugün bayağı bir meşgulüm.
Follow my lead.
Bir türlü giremedim ama kötü oldu.
<laughs> Suckers.
Oğlum. Ölecektim. Üçlük dörtlük atacağım bir dahakine. Aa, dörtlük atmadım. Ama bu da fena hasar vermiyor değil.
You want salt with that?
Ya fena dedim, kötü anlamında.
Oh, hope that made you feel better.
Gel lan.
Surprise!
Arkadaşlar dondu. Ölüyordum arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Am. Hem. Hem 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 hem. Ay tek kendime bunu kullanırım. Kullan. Kullanamadım, hissetmedi herhalde. O ölüyordum. Dom diyorum, ölüyorum. Diyeceğime. Arkadaşlar ben öldüğümde kaybediyoruz işte. Ben iyi oynuyorum. Bakın hepsi keriz gibi ortada saklanıyor. Ben de saklanıyorum.
Best clown in town.
Ben de saklanıyorum lan. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu videoyu bitirmem gerek. O zaman bay bay.